Değerli genç kardeşlerim, ismim Serkan Sarıkaya, İl Müftülüğü'nde uzman vaiz olarak çalışıyorum. Hatay İl Müftülüğü'nde. Geçerken Uğra Projesi kapsamında uygulamaya koyduğumuz DHBT kursunda dinler tarihi konusunda sizlerle birlikte olacağım. Bugün dinler tarihinde Hinduizmi sizler için anlatacağım. Hep birlikte inşallah bu konuda birbirimize yardımcı olmaya çalışacağız. Allah zihin açıklığı versin diyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek başlıyoruz inşallah. Dinler hakkında genel bir kavram verelim hocalarım önce. Politeizm çok tanrılı dinler demektir. Birden fazla tanrısı olan dinler demektir. Müşriklerin inancı da aslında bir bakıma çok tanrılı dinlere örnek olarak verilebilir. İşte Hinduizm çok tanrılı bir dindir kıymetli hocalarım. Hinduizm çok tanrılı bir dindir. Bunu şöyle sormaz. Hinduizm nasıl bir dindir diye bir soru sormaz. Ama der ki aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır der. Mesela politeizmi verir, karşısına işte Şintoizm verir, Hristiyanlığı verir, İslam'ı verir ya da başka bir işte deizm verir, sekrentik dinler verir, başka bir din verir. Bu şekilde eşleştirme yolunda sorabilir kıymetli hocalarım. Peki Hinduizmin temel inanç esasları nelerdir? Hinduizmin temel inanç esasları birincisi Brahma. Brahma yaratıcıdır kıymetli hocalarım. Allah'a Hinduizm dininde verilen isimdir Brahma. Biz bunu nasıl kodluyoruz? Bir kodlama yapacağız bunu. Şu Brahma'yı şöyle şey yapıyoruz. Bırakma. Elimi bırakma. Hani Allah insanları yaratıyor. İnsanları yaratarak ne yapıyor? İnsanları koruyor kötülüklere karşı. Bu koruma işini nasıl yapıyor? İki türlü yapıyor Allah kıymetli hocalarım. Birincisi kutsal metinler gönderiyor. Kutsal metin bizde Kur'an-ı Kerim. Hinduizm'de ne? Hinduizm'de kutsal metinlere Şuruti deniliyor kıymetli hocalarım. Şuruti. Hinduizmin kutsal metinleri Şuruti. Allah bırakmıyor, bırakma, yaratıcı, yaratıcı. Şuruti göndererek bırakmıyor. İnsanların elini bırakmıyor, koruyor. Başka bir şey daha yapıyor Allah Hinduizm'de. Cem Yılmaz'ın Avatar filmini izlediniz değil mi? Cem Yılmaz'ın Avatar filminde böyle Bizim tam olarak bize yabancı gelen kültürde farklı yaratılıştaki varlıklar geliyor insanları kötülüklerden korumaya veya kendi cinslerinden olanları kötülüklerden korumaya çalışıyor. İşte avatar budur kıymetli hocalarım. Hindu'yu avatar kelimesini duyduğunuzda bilin ki o avatar Hinduizme alakalı bir kavramdır. Şöyle düşünelim. Allah'ın insanları korumak için, Allah demeyelim, Brahma'nın insanları korumak için Şuruti gönderdikten sonra yaptığı iş avatar. Avatar gönderiyor. Koruyucu melek olarak görebiliriz bunu. Avatarla insanları kötülüklerden koruyor. Brahma kıymetli hocalarım. Birinci temel esası bu, yaratıcı demek Brahma. Sonra Allah'ın üç özelliği var Brahma'da. Üç tane çok tanrılı din dedik ya. Birinci tanrı bu, ikinci tanrı bu, üçüncü tanrı da gelecek. Çok tanrı, bakın dualizm değil, iki tanrı değil. Çok tanrılı din. Birinci tanrı Brahma, yaratıcı olan tanrı. İkinci tanrı Vishnu. Biz bunu ne yapıyoruz? Şu U'yu büyük yapıyoruz. Hani vişne suyunda ne var kıymetli hocalarım? Vişne suyunda koruyucu var değil mi? Bu vişnede şu U oradaki koruyuculardaki U'ya çağrışım yapsın. Vişne suyundaki koruyucu işte bu koruyucu tanrı. Yaratıcı tanrı, koruyucu tanrı. Bu koruyucu tanrı nasıl koruyor insanları? Koruyucu tanrı insanları nasıl koruyor? İşte avatarlarla, kutsal metinlerle insanları kötülükten koruyor kıymetli hocalar. Bir de üçüncü tanrı olarak Shiva var. Shiva. Shiva da ne demek? Ateşten aklımıza gelsin. Ateş. Yok edelim seni ha, oradan aklımıza gelsin. Yok edici tanrı. Bu da yok edici tanrıdır. Hinduizm'de üç tane tanrı vardır. Birincisi Brahma, ikincisi Vishnu, üçüncüsü Shiva. Yani Shiva, biz bunu kodlama için yaptık. Shiva, yok edici tanrı, koruyucu tanrı, yaratıcı tanrı. Allah yaratıyor, yarattığı insanlara kutsal metinler gönderiyor. Kutsal metinleri ne Şuruti'nin? Kutsal metinleri, Şuruti kutsal metinleri en önemlisi kıymetli hocalarım Veda. Veda böyle ibadetlerin, inanç esaslarının anlatıldığı bir din. En önemlisi budur kıymetli hocalarım. Sonra ikinci olarak Brahmana. Bu da buradan anlaşılacağı üzere din adamlarına yönelik, bu kutsal metinde din adamlarına yönelik sözler. Sonra Upanishad.
Bu da kast sistemi var bunda, birazdan gelecek. Oradaki yüksek rütbeli insanlara Brahman'ın söylediği sözler. Bir de Aranyaka var. Bu da genel olarak dinin ilkelerinden bahseden kutsal metinler. Bu dördü kutsal metin, kutsal metinler kıymetli hocalarım. Bu kutsal metinler içerisinde bizim Veda'yı bilmemiz yeter. Veda hangi dinin kutsal metni? Hinduizmin kutsal metni. Hinduizmin kutsal metinlerine genel olarak verilen isim ne? Şuruti kıymetli hocalarım. Şuruti kutsal metin, şu dördü kutsal metinin içinde yer alan bölümler kıymetli hocalarım. Bir de Hinduizm'de kutsal metinler yanında bizde de var aslında Simriti var. Simriti. Bu Simriti de gelenek görenek demek kıymetli hocalarım. Bizde de nasıl örf, adet, gelenek, görenek var. Hinduizm'de de kutsal metinler dışında bir de Simriti var. Bu Simriti de yine kendi adında, Simriti de kendi alanında beşe ayrılıyor. Vedanga, Purana, diğerlerini yazmaya gerek var mı? Yazalım yine. Dharma, Surma, Dharma, Satma, Destan, bir de Tanka. Bir de Tanka var kıymetli hocalarım. Şunu düzeltelim. Bunlar geleneğe, yani sözlü geleneğe dayalı olanlardır. Bunlar içerisinde bilmemiz gereken ne? Purana. Purana'yı bilelim yeter. Kutsal metinler içerisinde Veda'yı bilelim yeter. Sözlü gelenek içerisinde de Purana'yı bilelim yeter. Purana ne? Purana şuradan aklımıza gelsin. Şöyle bir kodlama yapalım. Pirina diyelim buna. Pirina. Pirina biz nerede kullanırız? Kışın ateş yakmak için kullanırız. Ateşi biz kendi kültürümüzde nerede yaparız? Ateşi kendi kültürümüzde Nevruz Bayramı'nda Nevruz'u kutlamak için yaparız. Nevruz bizim geleneksel bir bayramımız. Orada bunun geleneksel olduğunu anlayalım. Nevruz aynı zamanda bir bayram. Bu bayramı da hatırlayalım. İşte Purana, Purana ne? Purana bizi Hinduizmin bayramlarını, özel günlerini anlatan yerlerdir kıymetli hocalarım. Kutsal metinde Şuruti, geleneğe dayalı kavramlar Simitri, kutsal metinde Veda'yı bilsek yeter, sözlü metinde de Purana'yı bilsek bizim için yeter kıymetli hocalarım. Peki, Üç tane yaratıcı olduğunu söyledik. Brahma yaratıcı, Vishnu koruyucu tanrı, Shiva yok edici tanrı. O yüzden politeizm bu çok tanrılı bir dindir kıymetli hocalarım. Hinduizm'de yaratıcı üç tane yaratıcı, dört tane inanç esası var. Dört inanç esası var. Ne bunlar? Birincisi Samsara. Samsara. Samsara ne demektir kıymetli hocalarım? Şöyle bir şey verelim. Öl, doğ. Ölüyor, yeniden doğuyor. Ölüyor, yeniden doğuyor. Ölüyor, yeniden doğuyor. Bu ne yapıyor? Sarar olarak, bir döngü olarak gidiyor. Burayı biz kodlama için yaptık. Yani bu bir kısır döngü içerisinde dönüp gidiyor kıymetli hocalarım. Samsara birinci inanç esası bu kıymetli hocalarım. Sonra karma. Karmada biz buna ne diyoruz? Bizim işlerde karma karışık işler diyoruz. Bu şekilde bir kodlama yapalım. Karma nedir? Karma şöyle bir aklımıza gelsin. Bizde ne var? Ne ekersen onu biçersin var. Bizim dinimizde ne ekersen onu biçersin var. Karma da aslında öyle. Ne ekersen onu biçersin. Ama biz ektiğimizin karşılığını öteki tarafta alacağımızı düşünürken karmada Hindular ektiklerinin karşılığını bu dünyada alacaklarını düşünüyorlar. Öyle ki diyor ki ben mesela bugün fakir birisiysem iyi davranışlar yapıp, güzel davranışlar yapıp ileride zengin birisi olabilirim diyorlar. Bu da nasıl oluyor? Ölüyor, doğuyor. Ölüyor, doğuyor ama nasıl? Başka bir şeyde doğuyor. Öbür inanç ne? Tenasuh. Bu bilinen bir kavram. Bizim kültürümüzde bilinen bir kavram. Tenasühle karma birbiriyle aynı şey gibi aslında ama aynı şey değil. Tenasühte ödül ve ceza var. Yani insan iyi bir şeyse başka varlıkta daha yüksek bir konumda doğarken kötü birisi ise başka bir yerde daha kötü bir mahluk olarak doğuyor. Ama karmada öyle yok. Rastgele ölüyor, doğuyor, ölüyor, doğuyor. Öbürü de kast. <clears throat> Kast sistemi kıymetli hocalarım Hinduizmin en temel inanç esaslarından birisidir. Kast deyince aklımıza Hinduizm gelsin. Samsara, karma, tenasüh, kast. Bu karmaya şöyle bir diyelim. <clears throat> Hindu'nun derdi diyoruz. Karmaya Hindu'nun derdi diyoruz kıymetli hocalarım kodlama açısından. Niye? Çünkü bu Hindu denilen adam, Hindu bir insan ismidir. Hindu denilen adam bu samsarayla karmayı kendi içinde açıklamaya çalışmış, çalışmış ama bir türlü bir sonuca varamamış. O yüzden biz karmaya Hindu'nun derdi diyoruz kıymetli hocalarım. Gelelim kast sistemine. Hinduizmin en temel inanç esaslarından birisi olan kast sistemine gelelim kıymetli hocalarım. En önemlisi bu çünkü eğer Hinduizm'den bir soru gelecekse mutlaka bu kast sistemiyle alakalı bir soru gelecektir kıymetli hocalarım. Nedir bu kast sistemi? Aslında <clears throat> yabancı olmadığımız bir şey. Biliyoruz aslında bu kast sistemini. Kast sistemi insanları sınıflara ayırmış. İnsanları kendi içinde sınıflara ayırmış. Birinci sırada Brahmalar var. Brahma. Şunu biz kodlama için koyduk. Bir rahipma. Bir rahipma yani adı üstünde rahipler, din adamları. Buradaki Brahma'yla buradaki Brahma, buradaki Brahma aynı şey değil kıymetli hocalar. Buradaki Brahma, Brahma diye kodladık biz bunu, yaratıcı. Buradaki Brahma kutsal bir metin. Buradaki Brahma bir sınıf. Din adamlarının sınıfıdır. En üst seviyede bunlar yer alır kıymetli hocalarım. Sonra Kshatriya. <clears throat> Kshatriya da şuradan aklımıza gelsin. Kuşatma diyelim biz buna. Kuşatriya. Kuşatıyor. Kim kuşatır? Askerler kuşatır. Askerlerin başında kim var? Komutan var. İşte oradan aklımıza gelsin. Kuşatma işini kim yapar? Askerler. Bu da asker sınıfıdır. Brahma din adamı sınıfı, Kuşatriya asker sınıfı kıymetli hocalarım. Üçüncüsü Parya. Biz buna şöyle diyoruz. Parasızlar. Parasızlar. Bu parya en alt sınıfta, bunu en alta yazmamız gerekiyordu. Düzeltelim. Onu silelim. Üçüncü sırada <clears throat> Vaishyalar var. Vaishya üçüncü sırada olan insanlar. Biz bunu nasıl kodluyoruz? Vay be, ne iş yaptı? Ne iş yaptı? Bunu bu şekilde kodluyoruz Vaishya. Bu Vaishyalar esnaf ve tüccar, zanaatkar kesimdir bu Vaishyalar. Söz sahibi olanlar bunlardır. Medine'de, Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde Medine'deki bu iş yapanlar, Vaishyalar kimlerdi? Yahudilerdi. Onlar bütün esnaf, ticaret, zanaat, kuyumculuk gibi böyle değerli işleri onlar yapmışlar Medine'de. O yüzden söz sahibilerdi. İşte Hinduizm'deki Vaishyalardan Yahudiler aklımıza gelsin. Vay be ne iş yaptı? İşçi sınıfı, tüccar sınıfı, esnaf sınıfı bu kesin. Onun sonra Şudra. Biz şeyin yanına bir tane küçük H geliyoruz. Hurda diyoruz buna. Hurda. Şudra işçi sınıfı. İşçi sınıfı. Ama nasıl? Hurda toplayan işçiler diyoruz biz buna. Hurda toplayan aklımıza gelsin diye. Hurda toplayan işçiler. Birincisi Brahma, Kshatriya, Vaishyalar, Şudra. Bunlar da işçi sınıfı, hizmetli sınıfı yani. Beşincisi de Parya. Parya, parasızlar diyoruz biz buna da. Parasızlar. Parya. Bu beşinci sınıf parya sınıfı, bu kast sistemi içerisinde parasızlar, fakirler, yoksullar, garibanlar, bunlara dokunmayın. Yani dokunmayın derken bunların dokunulmazlıkları yok. Yani kimse bunlara adam yerine saymıyor. Kimse onlara ilişmiyor. Çok ezik bir sınıf oluyor bunlar Hinduizmin içerisinde. Kast sistemi neden önemli kıymetli hocalarım? Kast sistemi şu açıdan önemli. Şu paryayı alıyoruz. Bu parya kendi dininden olan kimseler tarafından eleştirilen bir husus olmuş. Bu kast sistemi ama özellikle de bu paryalar kendi dininden olan kim bunlar? En meşhur olanı bizim ülkemizde de meşhur. Birincisi Gandhi. Bu ismi biliyoruz, çok meşhur biri bizim ülkemizde. Gandhi Hinduizm dininden olmasına rağmen kendi sınıfındaki kast sistemini eleştirmiş ve bunun için bir kavram koymuş. Gandhi deyince aklımıza kıymetli hocalarım Harijan gelsin. Harijan. Harijan deyince aklımıza Gandhi, Gandhi deyince aklımıza Hinduizm gelsin. Harijan ne demek? Harijan Tanrı'nın çocukları demek.
Tanrı'nın çocukları. Peki Harijan, Gandhi bu Harijan kavramını, Tanrı'nın çocukları kavramını kimin için kullanıyor? Avatar için kullanıyor olabilir mi? Çünkü Avatar'da Brahman'ın, yaratıcı olan Brahman'ın insanları korumak için, koruyucu Tanrı'yla birlikte insanları korumak için Avatar denilen melekleri gönderip insanları koruyordu. Bu o yüzden Gandhi Tanrı'nın çocukları olarak Avatar'ı kastetmiş olabilir mi? Hayır. Burada bir yorum sorusu gelebilir şaşırtma amaçlı kıymetli hocalarım. Gandhi bu kavramı Palyalar için kullanıyor. Palyalara Gandhi Harijan diyor, Tanrı'nın çocukları diyor ve bu kast sistemini eleştiriyor. Başka kimler eleştiriyor? Guru Nanak eleştiriyor. Guru Nanak. Bu da bir insan ismidir. Şöyle bir aklımıza gelsin. Konuşuyor, konuşuyor, anlatıyor, anlatıyor ama hep anlattıkları kuru kuru gidiyor. Boş geliyor yani. Hiçbir işe yaramıyor anlattıkları. İşte bu da kast sistemini eleştiren din adamlarından bir işi. Sonra bu da bir insan ismidir. Biz buna şöyle diyoruz. Bu da dahi ayrı yazıyoruz kodlama için. Yani bu da eleştirmiş. Bu bile eleştirmiş diyoruz. Bu Hinduizm'deki kast sistemini, ama bu bile eleştirmesine rağmen söyledikleri kuru kuru boş kalmış diyoruz. Sonra da dördüncüsü eleştiren olanlardan Mahavira. Mahavira büyük kumandan demek kıymetli hocalarım. Mahavira da bir insan ismidir. Bunların hepsi insan ismidir. Bu insanlar din adamlarıdır. Brahma'dan olan din adamlarıdır. Şuruti'yi en iyi bilen din adamlarıdır. Buna rağmen Hinduizm'deki kast sistemini eleştirmiştir bu adamlar kıymetli hocalar. Bunlar içerisinde hangisini bilmemiz gerekiyor bizim? Gandhi'yi ve de şu kavramı. Bu kavramı kimler için kullanmış? Palyalar için kullanmış. Bizim bunları bu konuda bilmemiz kafidir. Diğerlerine çok da bir gerek yok kıymetli hocalarım. Sonra bir de şey var kıymetli hocalarım son olarak. Bu kavram da önemli bir kavram. Moksha. Moksha şimdi bazı bütün başka bir adıyla Mukti. Moksha, mukti. Bizde sonsuz kurtuluş yolu nedir? Bizde cennettir.
Bizde sonsuz kurtuluş yolu cennettir kıymetli hocalarım. Başka dinlerde mesela Nirvana'dır. Bazı dinlerde Nirvana'dır. İşte Hinduizm'de de sonsuz kurtuluş yolu mokşadır kıymetli hocalarım. Yani bir insanın varabileceği en son nokta mokşadır. Mokşaya insan, yani okşa diyelim biz buna, şuradan bir kodlama yapabiliriz. Okşa o kadar ki hiç bir yerin acımıyor artık. Sonsuz kurtuluş yolu mokşadır. İnsan eğer bu inanç esaslarını uygular, bu ibadetleri yaparsa, buradaki metinlerdeki ibadetleri yaparsa Allah onu koruyucu olan Tanrı avatarla onları koruyacak. O da bu kast sistemi içerisinde kendisine en üst sıralarda yer bulacak. Ondan sonra da mokşaya ermiş olacak kıymetli hocalarım. Simgesi var mıdır? Evet, simgesi de vardır. Simgesi inektir kıymetli hocalarım. Yani simge derken sembolü anlamında demeyelim. Bakın, yaratıcı olarak ineği saymadık. Bakın, yaratıcı Brahma, Vishnu, Shiva. Ondan sonra inanç esaslarında da ineği saymadık. Bakın, inanç esasları ne? Samsara, karma, tenasüh, kast sistemi. İnanç esaslarında bunlar. Yani inek bir inanç esası değildir. Bir tanrı değildir Hinduizm'de. Ama nedir? Bereketin kaynağı olarak görüldüğünden kutsal kabul edilmiştir. Bizim de kutsal kabul ettiğimiz şeyler yok mu? Var. Mesela biz baykuşu uğursuzluk alameti sayarken horozu insanları sabah namazına uyandırıyor diye ona ayrı bir değer veririz. Koça kurbanlık diye ayrı bir değer veririz. Türbelere bez bağlarız, ayrı bir değer veririz. Yani doğru ve yanlış o ayrı bir konu. Ama bizde de var bu semboller. İşte Hinduizm'de de ineğe bereket kaynağı görüldüğü için ayrı bir değer verilir kıymetli hocalar. Peki Hinduizm'de anlatacaklarımız bunlar. Şimdi şöyle bir bilmemiz gerekenleri söyleyelim kıymetli hocalarım. Brahma'yı, yaratıcı olan Tanrı olan Brahma'yı bilsek bize yeter. Vishnu'yu, koruyucu olan Tanrı, Shiva, yok edici olan Tanrı. Özet olarak geçiyorum. Kutsal metinlerinin adı, genel adı Şuruti. Kutsal metinlerin genel adı Şuruti. Bu metinler içerisinde de ibadetlerin yer aldığı Veda önemlidir. Bunu da bilmemiz bize yeter. Avatar önemli bir kavram. Önemli bir kavram. Avatar'da Vishnu'yu, yaratıcı, koruyucu olan Vishnu'nun insanları korumak için gönderdiği cisimler. İnanç esasları ne? İnanç esasları samsara, karma, tenasüh, bir de kast sistemi inanç esasları kıymetli hocalar. Bunu bilsek bize yeter.
Simriti geleneğe dayalı kaynaklar. Purana'yı bilelim yeter, Pirina'dan bilelim, ateşten bilelim, Nevruz'dan bilelim, bayramlar yani. Hinduizm'deki bayramlar nerede? Hinduizm'deki bayramları öğrenmek isteyen birisi nereye bakacak? İşte bu Purana'ya bakacak kıymetli hocalarım. Kast sistemi içerisindeki yerler. Bunlar bu 5 kast sınıfı önemli ama bunlar zaten çok meşhurdur, bilinen şeylerdir. Paryalarla ilgili bizim paryalarla ilgili Gandhi'nin, Guru Nanak'ın, bu bilenin, Mahavira'nın eleştirdiği ama bunlara Gandhi'nin Tanrı'nın çocukları dediğini ama söylediklerinin kuru kuru boş kaldığını bilsek yeter. Bir de Hinduizm'de varılacak en son nokta bizdeki cennet, onlarda moksha. Bunu da bilsek yeter kıymetli hocalarım. Bir de genel olarak şunu bilgiyi verip tamamlayalım bugünkü dersimizi. Hocalarım bu kavramların hepsi Hinduizmle alakalı kavramlardır. Bu kavramların tamamı Hinduizmle alakalı kavramlardır. Bu kavramlardan herhangi birini görürseniz, bilin ki o Hinduizmle alakalı bir kavramlar, bir kavramdır. Bazı kavramlar başka dinde de vardır. Mesela Budizm'de, Sihizm'de, Cainizm'de de bu kavramların aynısı vardır. Onlarda içerik farklıdır. Mesela tenasüh Cainizm'de de vardır ama oradaki tenasühte Tanrı'nın dahi tenasühe uğradığını iddia eder o dinde. İçerik farklıdır ama kavram aynıdır. Ama biz bilelim ki bu kavramların nerede görürsek o kavramlar mutlaka Hinduizmle alakalı bir kavramdır kıymetli hocalarım. Bugünkü dersimizi bu kadar tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde birlikte olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.